Merhabalar, çok yoğun bir etkinlik günündeyiz. Ee, özellikle C I S O'larımızın geleceğini konuştuğumuz bir gün. Ee, dolayısıyla gündem çok yoğun. Ee, ve köşemizde şu anda Onur Bey'i e, misafir ediyoruz DeFacto'dan. Hoş geldiniz Onur Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. E, size bazı sorularımız olacak. Zaman ayırdığınız için tekrar teşekkürler.
Davetiniz için ben teşekkür ederim öncelikle.
Sağ olun. E, dijitalleştiğimiz bir noktadayız. Daha doğrusu zaten çok uzun süredir dijitalleşiyoruz ama bunun ivmesi çok çok yükseldi ve özellikle de geçirdiğimiz pandemi dönemi sonrasında ve doğal olarak risklerimiz de e, artmış oluyor bir taraftan. E, bir yandan da tabii sektörde de çok farklı farklı e, regülasyonlar var. Hani kurumların hepsinin uyması gereken en azından bir K V K K'dan söz ediyoruz gibi. E, bu bütün bu e, zorlukların içerisinde siz bu süreci şirketinizde nasıl yönetiyorsunuz?
Tabii şöyle söyleyeyim, teknolojinin gelişmesiyle ve şirketler içerisindeki süreçler dijitalleştikçe şirketlerin siber riskleri gittikçe artıyor. Bu bütün şirketlerin başına bugünlerde geliyor. Özellikle şirketler içerisindeki çalışanların farkındalığının düşük olması veya şirket içerisindeki yaşanacak herhangi bir zafiyet, bununla beraber işte yeni gelişen atak yöntemleri şirketleri zor duruma sokuyor. Burada aslında yaşanan en büyük zorluk çalışanların farkındalığının üst seviyede olması bence. Bunun yanı sıra kullanılan güvenlik uygulamalarının en güncel sevi-, seviyede veya en güncel durumda tutulması da yaşanan zorluklardan bir tanesi. Biz DeFacto olarak aslında en büyük yatırımı çalışanlarımıza yapıyoruz. Burada onların farkındalığını en üst noktaya taşımak için elimizden geleni yapıyoruz. Nasıl oluyor bunlar? İşte yaptığımız oltalama çalışmaları veya bununla beraber farkındalık çalışmaları içerisinde yer alan eğitimler, e, farkındalık mailleri çalışanlarımızın farkındalığını yüksek bir noktaya getiriyor. Yine biraz önce bahsettiğim gibi kullandığımız güvenlik uygulamalarını sektördeki en iyi uygulamalardan seçmeye çalışıyoruz. Hatta ve hatta, e, seçtiğimiz uygulamaların Gartner'da en üst seviyelerde, en üst sıralarda yer alması bizim için önemli kriterlerden bir tanesi. Yine değişimi kontrol etmek amacıyla çok güçlü bir loglama altyapısı kullanıyoruz içeride. Bilgi güvenliği, siber güvenlik ekibinin içerisinde yer alan arkadaşlarımızın eğitim konusunda kendilerine yatırım yapabilmeleri için her türlü desteği veriyoruz. Bununla beraber aslında yaptığımız en önemli çalışmalardan bir tanesi de güvenlik konusunda aldığımız danışmanlık. Dışarıdan bir tedarikçimizden güvenlik konusunda danışmanlık alıyoruz. Olağan iş akışları içerisinde kaçırabileceğimiz, gözden kaçırdığımız herhangi bir şey olursa bu danışmanlık sayesinde aslında biz oradaki reaksiyon kabiliyetimizi ön plana çıkartmış oluyoruz.
Dolayısıyla birçok çalışmadan bahsettiniz. Bunlarla da ilişkili eminim içeride yürüttüğünüz projeler var. Hem bu sene sonuna doğru yaklaşırken bunları tamamlamak üzere olduklarınız olduğunu tahmin ediyorum ve iki bin yirmi dörde projeksiyon ettiğiniz yine projeleriniz olduğunu tahmin ediyorum. Bunlarla da ilgili bilgi vermek ister misiniz?
Tabii. Aslında ilk önce tamamladığımız projelerden, projeden bahsedeyim. Bizim için DeFacto içerisindeki tamamladığımız en önemli proje I T Scoreboard adını verdiğimiz yapay zeka ile çalışan bir uygulama. Tamamen kendi içimizde geliştirdiğimiz bir uygulama bu.
Aldığımız alarmları, incidentları bu uygulama ile anlık olarak takip edebiliyoruz. Ya sadece alarm incident dedim ama I T yönetişimi içerisinde yer alan bütün süreçleri, K P I'larını biz yine bu scoreboard üzerinden tahmin edebiliyoruz. Tahminleme yapabiliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Kendi geliştirdiğimiz bir tah-, makine öğrenmesine dayalı bir tahminleme algoritması var. Bu algoritma sayesinde o süreçlerdeki risk skorlarını buluyoruz. Bu skorlama sayesinde de ileride yaşayabileceğimiz, e, dar boğazlar için önlemlerimizi erkenden alabiliyoruz. İşte bunlarla ilgili alarmlarla ilgili aksiyon alabiliyoruz. Yaptığımız en önemli proje bu. Bununla beraber I T Scoreboard'a girdi üretmek amacıyla içeride kullandığımız iş akış uygulamamızı biz merkezi bir konumda yerleştirerek diğer bütün süreçlerimizi dijitalleştirdik ve buraya bir girdi oluşturmasını sağladık. iki bin yirmi dört yılında neler yapacağız? Aslında baktığımızda son zamanlarda yeni bir kavram girdi hayatımıza. Ne bu? Yeni nesil dediğimiz uygulamalar. Biz de DeFacto olarak içeride kullanmış olduğumuz mevcut uygulamalarımızı, sistemlerimizi demiyorum, uygulamalarımızı bu yeni nesil uygulamalarla replace etmeyi düşünüyoruz. Nedir bunlar? İşte yeni nesil E D R, yeni nesil antivirüs. Bununla beraber bu projelerin devamında yeni nesil X I M projesi bizim en önemli yatırımlarımız olacak. Yine yeni nesil W A F dediğimiz bir projemiz var. Olmazsa olmaz. W A F zaten e-ticaret firmalarının kullanması gerekli olduğunu düşündüğümüz bir uygulama. En önemli yatırımlarımız. Tabii W A F'tan bahsetmişken şundan da bahsetmemiz gerekiyor. Her ne kadar bir bilgi güvenliği uygulaması sayılmasa bile e-ticaret platformumuzu biz cloud ortama taşıyoruz. Burada da cloud ortama taşınma projesi bittiğinde aslında güvenlik konusundaki, e-ticaret platformundaki güvenlik konusundaki en önemli problemlerimizi çözmüş olacağız.
Bulut güvenliği de ayrı bir konu olarak yine gündemimizde olacak tabii.
Evet, tabii orada da bir bulut güvenliği hayatımıza girecek.
Mutlaka. Ee, burada çok güzel konulardan söz ettiniz. Ee, iki tane önemli nokta vardı. Bir tanesi riskin, yani risk olmaz, hayatımızda olmaması mümkün değil. Bunların nasıl kontrol edeceğimiz çok önemli. Diğer taraftan bir son sorum zaten insan faktörüyle ilgiliydi. Onunla da ilgili başlangıçta bilgi verdiniz. Çünkü en zayıf halka diye tabir ettiğimiz bir noktada insan faktörü.
Evet.
Bu anlamda da birçok program yürütüyorsunuz anlaşıldığı üzere. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden.
Ben teşekkür ederim. Davetiniz için tekrar teşekkür ederim.